Yukarıdaki verilenlere göre ADE, alan ADE bölü alan ABC nedir diye soruluyor. Arkadaşlar öncelikle bu test şunu söyleyeyim, bir sinüs alan teoremlerini içeren, genelde içeren bir test. Evet, ben sinüs alan formülleriyle başlangıcı o şekilde çözeceğim ama sonrasında hocam ben soruyu anladım diyenler geçebilir. Ama ben ne yapacağım? İkinci bir yol olarak da çözülebiliyorsa elimden geldiğince çözmeye çalışacağım. Sinüssüz bir şekilde de çözeceğim. Çünkü sinüssüz bir şekilde çözmek sizi geliştirir arkadaşlar. Merak edenler videonun devamını da getirebilir. Bu konuda haberiniz olsun. Bütün sorularda bu şekilde davranacağım. Gençler bizden şu gri alan bölü buradaki turuncu alan ya da sarı alan ya da kahverengimsi alan neyse bu alanlar isteniyor. Alanlar oranlaması isteniyor. Ne yapacağız? Hocam iki üçgende açılar verilmiş ve hiç diklik falan yok. Sinüs alan formülü o zaman aklımıza gelir. Açılarda verilmişse. Ne yapacağız o zaman? Alan ADE. Alan ADE'ye baktığımız zaman nedir arkadaşlar? Alan ADE 4 çarpı 5 çarpı sinüs alfa bölü 2. 4 çarpı 5 çarpı sinüs alfa bölü 2. Peki bölü alan ABC. ABC. Bakıyoruz 8 ve 6 değil mi kenarları? 8 çarpı 6 çarpı sinüs alfa bölü 2. Sin alfa bölü 2'ler gitti. 4 ile 8 sadeleşti. 2, 12. Yukarısı 5 yaptı. Aşağısı 12 yaptı. Cevabımız 5 bölü 12 yaptı. Evet, anlayanlar geçebilir ya da merak edenler hocam sinüslü soruları nasıl böyle dik üçgenden çözüyorsunuz diyenler şimdi beni izlesin isterseniz. Gençler soruya baktığımız zaman üçgende alan ya sinüs alan formülü diyoruz da sinüs zaten ispatı nereden geliyor? Dik üçgen karşı bölü hipotenüs değil mi? Dik üçgen demek ki sinüsle çözülebilen bütün sorular nereden çözülebiliyor aslında? Bir dik üçgenden çözülebiliyor. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2'den çözülebiliyor arkadaşlar. O zaman şuraya bakalım. Şimdi şu üçgenin alanı ve bu üçgenin alanı Allah Allah hiç 90 derecede yok. Olsun, ne yapalım? Hiçbir şey yapamıyoruz. O zaman alan da dağıtamıyoruz. O zaman ne yapacağız? Yapacağımız iş belli. Tabana ait yükseklik çizeceğiz. Hocam şu üçgenin alanını bulmak için tabanına ait yüksekliği çizelim. Açıortay da var burada. Açıortayda kollara çizilen dikmeler birbirine eşit değil miydi arkadaşlar? Evet. Şunlar birbirine eşit oldu. Sonrasında ya hocam bak şu üçgenin alanını bulurken burası nedir? 5 çarpı çift çizgi bölü 2. O zaman bu üçgenin alanı sarıya benzer bir üçgenin alanı da 8 çarpı çift çizgi bölü 2 mi? Hayır. Bak 8 tabanı var mı burada? Var. 8 tabanına ait yükseklik bu değil ki. 8'in tepe noktası burası. Senin bu yüksekliği bulman lazım arkadaşım. Bu yüksekliği bulurken ne yapacaksın? Bak her ikisi de paralel. Aynı doğruya dik olduğundan dolayı. Benzerlik var. Benzerlik var. Yani 4 bölü 6. 4 bölü 6 dediğimiz 2 bölü 3'tür. Yani sen buraya 2h dersen burası nedir? 3h'tır. Burası 2h ise buraya da 2h diyelim. Şimdi oranlamaya bakalım arkadaşlar. 5 çarpı 2h bölü 2 üçgenin alanı. Bölü şu üçgenin alanında 8 çarpı 3h bölü 2 değil mi arkadaşlar? Evet. Bölü 2'ler gider. H'lar gider. Ondan sonra 10 bölü 24 yapar cevabımız. 10 bölü 24'ten dolayı da cevabımız ne çıktı arkadaşlar? 5 bölü 12 çıktı. Yine aynı sonuca ulaştık. Temel mantık tabana ait yükseklik çoğu soruyu bize çok rahat bir şekilde çözdürür arkadaşlar. Haberiniz olsun. Cevap böylelikle Akçay oldu.
CDE üçgenin alanı nedir diye soruluyor. Arkadaşlar CDE üçgenin alanını bulurken hocam burada ne yapacağız? Valla buradaki açının sinüsünü bulursak olay bitti. <laughs> Biraz ezbereymiş gibi oluyor ama neyse mantığını ikinci çözümde vereceğim zaten. Hocam 10 çarpı 13 çarpı sinüs alfa bölü 2 alana eşittir. Sinüs alfa lazım bana. Şöyle baktığın zaman şurası alfa ya. 5, 12, 13 üçgeninden burası 13. Aa, burada dik üçgen var. Buradaki dik üçgende sinüs alfa neye eşittir? Karşı bölü hipotenüse eşittir. Yani sinüs alfa eşittir 12 bölü 13 olduğundan gel burada yerine yaz. Yani 10 12 bölü 13 yazacaksın burada. 10 çarpı 13 çarpı 12 bölü 13 bölü 2 mi yaptı arkadaşlar cevap? Evet. 13'ler sadeleşti mi? Sadeleşti. Cevap buradan kaç yapıyor o zaman? 60 yapıyor. Evet, cevap Balıkesir oldu böylelikle. İkinci çözümü merak edenler. Hocam ne yapacağız burada? Buradaki üçgenin alanı isteniliyorsa ne yapacağız? Şekilde de 90 derece var mı? Var. O zaman tabana ait yükseklik çizeceğiz. Hocam ben bu tabana ait yükseklik çizeyim. Çizdin. İstersen 13'e ait yükseklik çiz. Fark etmez. Ama buraya çizince de güzel bir şey oluştu. Hocam her ikisi de aynı doğruya dik, paralel. Şurada bir kelebek oluştu mu arkadaşlar? Oluştu. Kelebekteki oran kaça kaç? Şöyle baktığınız zaman 13'e 13 olduğundan dolayı 1'e 1. O zaman burası 5 ise burası 5'tir. 12 ise burası da 12'dir. Aa bak şu siyah üçgenin alanı. Taban belli mi? Belli. Tabana ait yükseklik belli mi? Belli. 10 çarpı 12 bölü 2 direkt 60 yapıyor. Bakın bu soruda tabana ait yükseklikten daha kolay bir şekilde sonuca ulaşmış olduk. Cevap Balıkesir oldu. BDE eşkenar üçgen 2, 6, 8 verilmiş. BDE'de eşkenarsa hemen buradaki açıları ne yapıyoruz arkadaşlar? Yazıyoruz. Sonrasında ne yapacağız? Taralı alan nedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Burası da 6, burası da 6. Değil mi? Eşkenar üçgen olduğundan dolayı. Arkadaşım ne yapacağız burada? Ya yapacağımız hamle belli aslında. Bazı arkadaşlar şunu yapabilir. Hocam şu büyük üçgenin alanından eşkenar üçgenin alanını çıkartırsak olay bitti. O zaman büyük üçgenin alanı kollar nedir? 8 ve 14'tür. 8 çarpı 14 çarpı sinüs 60 bölü 2 eksi eşkenar üçgenin alanı. Eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4 değil miydi arkadaşlar? Evet öyle. Şu bizim birinci yolumuz olsun. Birinci yol bu. Peki hocam ikinci yol nedir? Şimdi ikinci yol için 60 derecede var. Ben şeyi yapabilirim aslında. Tabana ait yükseklikten bulabilirim. Ama burada alanı bulmak için ne yapacağız? Belli olan bir şey var. Tüm alandan eşkenar üçgenin alanı çıkartacağız. Tüm alanı bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Hocam taban mevcut mu? Mevcut. Özel açı var mı? Var. Tabana ait yüksekliği bulmak lazım. Tabana ait yükseklik hop şu değil midir? A 90'ın karşısı 8 iken 30'un karşısı 4'tür. Burası da 4 kök 3 müdür? Evet. Evet, ikinci yolda ne oldu o zaman arkadaşlar? Tabanımız 14. 14 çarpı 4 kök 3 bölü 2 çarpı bölü pardon artı eksi daha doğrusu eşkenar üçgenin alanı. Eşkenar üçgenin alanı da a kare kök 3 bölü 4 ama tabanına ait yükseklik çizip de yine bulabilirsiniz. A kare kök 3 bölü 4 desek sanki daha rahat çıkacak arkadaşlar. Buradan sadeleştirsek 7 4 kere 28. 28 kök 3 eksi 9 kök 3'e eşit oldu. O da neye eşit oldu? 19 kök 3'e eşit oldu arkadaşlar cevabımız. Yani cevap Balıkesir oldu.
Yukarıdaki verilere göre DEC bölü ABC'nin alanı nedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Şimdi paralellik mi verilmiş bize burada? Evet, paralelliği kullanacağız. Arkadaşlar bu alanları bir şey yaparken bu paralelliği kullanmamız lazım. Paralellik kullanmak, burası alfa iken burası 180 eksi alfa değil midir? Aynen öyle. Şimdi ne yapacağız? Hocam açılarla alakalı bir şey var. 90 derecede yok. Sinüs alan formülü kullanacağım diyebilirsiniz. Olabilir. Fark etmez. Alan DEC'ye bakın. DEC'nin alanı hocam 4 çarpı 8 çarpı sinüs 180 eksi alfa bölü 2 değil mi? Bölü alan ABC'ye bakıyorsunuz. Alan ABC'de 3 çarpı 6 çarpı sinüs alfa bölü 2 değil mi arkadaşlar? Ve şurada olaya bakacak olursanız sinüs 180 eksi alfa ile sinüs alfa birbirine eşit değil midir arkadaşlar? Eşit. O yüzden bunlar birbirini götürdü. O zaman burada gerekli sadeleştirmeleri de yapacak olursak 2'ye bölsen 2'ye bölsen 2 yaptı. O zaman 2 kere 8 16 bölü 2'ye böldüğün zaman burası da 3. 9 mu yaptı cevabımız? Aynen öyle. Peki hocam bunu nasıl böyle şeyden yapacaksın? Dik üçgenden yapacaksın. Bakalım. Deneyelim. Çıkar belki. Şimdi gençler üçgenler var. Üçgenlerin alanları, açılar da var. Tabana ait yükseklikten çıkar. Ne yapalım? Şu tabana ait yüksekliği. Bak sinüs alfayı 180 eksi alfayı kullanacağım ya. Hangi tabana ait yükseklik? İster alt tabanına ait yüksekliği çizin burada. İsterseniz 3 tabanına ait yüksekliği çizin. Hiç fark etmez. Ben 3 tabanına ait yüksekliği çizmek istedim arkadaşlar. Buradan çizdim. Buradan çizince güzel bir şey oluştu aslında. Şöyle baktığınız zaman hocam ne oluştu burada? Bir alfa 90, burası beta mı oldu? Evet. Hocam burada 180 eksi alfa var. 180 eksi alfanın da burası 180'e tamamlayan alfa değil midir? Sen de burada o zaman dik çizdiğin zaman buraya mı denk gelecek? Aynen öyle. Bakın alfa 90, burası da beta oldu. Aa, şu üçgenle şu üçgen ne oldu? Benzer. 90'ın karşısı 6 bölü 90'ın karşısı 8 mi oldu? Evet. Benzerlik oranı 6 bölü 8. 6 bölü 8 dediğimiz nedir arkadaşlar? 3 bölü 4'tür. O zaman burada 90'ın karşısı, pardon alfanın karşısı 3H ise buradaki alfanın karşısı 4H'tır. O zaman olay bitti mi? Bitti. Şu üçgenin alanı, alan DEC pardon, şu üçgenin alanı nedir? Tabanımız dörtgen, tabana ait yükseklik 4H. Evet, yazıyoruz arkadaşlar. 4 çarpı 4H bölü 2 bölü. Bu üçgenin alanı nedir? 3 çarpı 3H bölü 2 diyebilir. 3 çarpı 3H bölü 2. H bölü 2'ler gitti. 16 bölü 9 direkt buradan da çıktı mı arkadaşlar? Çıktı. Cevap Ceyhan oldu. Yukarıdaki verilere göre ADE üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Öncelikle şu iki açının toplamı 180 verilmiş. Yani burası alfa iken burası 180 eksi alfa verilmiş. CAD açısına bakıyorum. CAD açısı. Hocam burası alfa iken BAY açısı da 180 eksi alfa verilmiş. Tamam verilsin. Ne olacak hocam burada? Ama bu açılar beni ilgilendirmiyor ki. Beni ilgilendiren neredeki açılar olmalı arkadaşlar? İşte şu açı ve şu açı olması lazım. Şunun tamamı 360 değil mi? Aynen öyle. Bunun tamamı 360 derece olduğundan dolayı buradaki açı teta ise şu ikisinin toplamı 180 ise bu ikisinin toplamı da 180'dir. Yani burası ne oldu o zaman? 180 eksi teta'ya eşit oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Hocam belli. Bizden bu üçgenin alanı isteniyor. Üçgenin alanı nedir? 5 çarpı 8 çarpı sinüs teta bölü 2'ye eşittir. Ama hocam 12, 16, 20'den dolayı ben bunu biliyorum ve sinüs teta'yı buradan bulabilir miyim? Evet. Sinüs teta neye eşittir arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs 12 bölü 20'ye. Yani böl 4'e 3, böl 4'e 5. 3 bölü 5 yaptı. Hocam şurada da 5 çarpı 8 çarpı sinüs teta yazmışım ama aslında burası sinüs 180 eksi teta olacak. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Zaten sinüs 180 eksi teta dediğimiz sinüs teta'ya eşittir. Sinüs teta dediğimizde ne yapıyor? 5 çarpı 8 çarpı sinüs teta dediğimizde 3 bölü 5 yaptı. Bölü 2'den bölü 2'si de var, unutmayalım. 5'ler sadeleşti. 24 bölü 2'den cevap kaç yaptı? 12 yaptı. Hocam peki bunu nasıl çözeceksiniz? Hadi bakalım. Hadi dik üçgenden nasıl çözeceksiniz diyebilirsiniz. Kardeşim şu üçgenin alanı nedir? Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2'dir. 8 tabanına ait yüksekliği çizelim. Sadece geniş açılı olduğundan buradan yükseklik çizdiğimizde nereye düşüyor arkadaşlar? Dışarı düşüyor. A 180 x teta ise burası teta yaptı. Teta bakın dikkat edin. Teta 90 burası bet, burası ne diyelim? A açısı dersem teta 90 burası da A açısı değil midir? Yani şu üçgenle şu üçgen, şu üçgenle bu üçgen ne oldu arkadaşlar? Benzer oldu. 90'ın karşısı 5 iken 90'ın karşısı 20 oldu. Yani 1'e 4 oran var. Bana burada teta'nın karşısı lazım. Teta'nın karşısı 12 ise teta'nın karşısı da 3 mü yapar? Evet. O zaman ikinci yolda ne yapıyor arkadaşlar? Direkt 8 tabanına ait yükseklik 3 olduğundan dolayı 8 çarpı 3 bölü 2 24 bölü 2'den cevabı yine böylelikle 12 bulmuş olursun. Her türlü sonuca ulaşırsınız arkadaşlar. Yani illa sinüs teoremine bağımlı kalmak zorunda değilsiniz. Bence ikinci yollarda şöyle bir düşünseniz sizin açınızdan süper olacaktır. Evet, cevap Denizli çıktı. Yukarıdaki verilere göre CDX kaçtır diye soruluyor. Gençler burada ne verilmiş? Alan ABC. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar alan ABC. Şöyle ABC'yi böyle gösteriyorum arkadaşlar. Ve alan BED'ye eşitmiş. Oo, alan BED'ye eşit. Arkadaş alan BED de şurası değil mi? Aynen öyle. Aa, bu kırmızı alanla mavi alan birbirine eşit. Ne gelecek aklımıza? Tabi hocam hem kırmızı üçgen hem de mavi üçgen. Bu arada trigonometride hep sorulan soruların başında gelir neredeyse. Sinüs alan formülü sorulduğunda hep bu sorularla karşılaşırız. Şuraya bakacak olursak arkadaşlar hem kırmızı üçgende hem de mavi üçgende ortak bir köşe var. Burası alfa. Aa, o zaman hocam ben alan ABC'yi şöyle yazabilirim. Alan ABC nedir? ABC'nin alanı alan ABC'ye ait kırmızı kenar 18 ve 12 değil mi? 18 çarpı 12 çarpı aradaki açı da alfa olduğundan sinüs alfa bölü 2'ye eşittir. Aynı zamanda eşitmiş alan BED'ye, mavi üçgenin alanına. Mavi üçgenin kenarları ne? Alfanın kolları 8 ve 18 artı x değil mi? 8 çarpı 18 artı x.
Çarpı sinüs alfa bölü 2'ye eşit olmak zorunda. Sin alfa bölü 2'ler gitti ve gerekli sadeleştirmeler yapıldı ve yapıldıktan sonra da x'i buluruz arkadaşlar. Bunu 4'e bölsen 4'e bölsen 3 yaptı, 2 yaptı, 2'ye bölsen 2'ye bölsen 6 yaptı. 18, bir dakika, 4'e bölsen 4'e bölsen 3 yaptı. 2'ye bölsen burası 9 yaptı, özür dilerim. 3 kere 9 27 yaptı arkadaşlar burası. 27 18 artı x olduğundan x de buradan kaç buluruz? 9 buluruz. Hocam hadi bakalım yap bakalım nasıl yapacaksın dik üçgenden diye soranlarınızı duyar gibiyim. Arkadaşlar şu üçgen ve bu büyük üçgenin alanı isteniyor bizden değil mi? Evet. Tabanına ait yükseklik. Mavi üçgende şu mavi yüksekliği çizecek olursam. Şurası hocam 90 derece. Kırmızı üçgende de kırmızı yüksekliği çizecek olursam. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2'den bulacağım. Aa bakın ne çıktı burada. Hocam şunlar birbirine paralel oldu. Temel orantıda 8 bölü 12 yok mu burada? 8 bölü 12 nedir arkadaşlar? 4'e bölsen 2, 4'e bölsen 3. Yani burası 2H iken burası ne olacaktır? 3H olacaktır. Ben şimdi ikinci yol olarak şuraya yazıyorum. Mavi üçgenin alanı ya da alan ABC demiş. ABC 18 çarpı 3H bölü 2'dir burası. 18 çarpı 3H bölü 2 eşitmiş. Alan BED. Alan BED yani hangi üçgen arkadaşlar? Şu mavi üçgenin alanı. Mavi üçgende tabanımız 18 artı x. 18 artı x çarpı yüksekliğimiz de 2h bölü 2'ye eşit. Arkadaşlar h bölü 2'ler gitti mi? Gitti. 2 ile 18 sadeleşti mi? Sadeleşti 9. 27 eşittir 18 artı x'ten. Yine x'i kaç bulduk arkadaşlar? 9 olarak bulduk. Gördünüz, tabana ait yükseklik her zaman hayat kurtarır. Cevap ne çıktı arkadaşlar? Ceyhan çıktı. ABC bir üçgen ve açıortay verilmiş ve 75'er derece verilmiş. Burada kalan 4, burada kalan 8. Bu alanların 4'e 8 olması ne anlama geliyor arkadaşlar? Tabanlardaki oran, alanlardaki oran tabandaki orana ya da tam tersi tabandaki oran alandaki orana eşit olmuyor muydu? Yani burası K iken burası ne oldu? 2K oldu. Şimdi ne yapacağız hocam? Açıortaylık da var. 1'e 2 oran varsa 1'e 2 oran vardır. Burası 3x'tir. Bazı arkadaşlar şunu yapacaktır. Hocam bak burası 150 derece. 150 varsa direktman birinci yol yazıyorum buraya. X çarpı 2x. Buraya niye ben 3x dedim ya? 1'e 2 oran var. 1'e 2 oran var. Burası 2x olacak. X çarpı 2x çarpı sinüs 150 bölü 2 alana eşittir. Alan nedir arkadaşlar? 12'ye eşit. Sinüs 150 sinüs 30'a eşittir. Sinüs 30 da 1 bölü 2'ye eşittir. O zaman buradaki bölü 2'ler sadeleşti. X kare bölü 2 yaptı burası. Eşittir 24 ise x kare eşittir. Pardon, şurası 12 ise 24 yaptı. Ve buradan da x'de kaç bulduk? Kök 24, yani 2 kök 6 olarak çıktı arkadaşlar. Cevap böylelikle Edremit oldu. Hocam burada ne yapacağız? Burada da aynı şey. 150 derece var mı? Var. O zaman 150 varsa 150'nin nesini kullanıyorsun? Hocam dış açısını. Hop şuradaki açısı 30 derece.
Dış açısı önemli. Şimdi sen bu 30'u gördüysen buradan bir 90 derece çizersin. Olay bitti. 90'ın karşısı 2x, 30'un karşısı x midir? Evet. Bakın şimdi şu üçgenin alanı belli. 12. Tabanı da belli. Bak taban x. Yükseklik de x. O zaman ikinci yol olarak ne diyoruz? Taban çarpı tabana ait yükseklik x çarpı x bölü 2 eşittir. 12 dediğimizde x kare eşittir 24 gelir. X de buradan kök 24'ten 2 kök 6 olarak bulunur arkadaşlar. Hatta böyle özel açılar gördüğünüzde işte 120'ymiş, 150'ymiş, 135'miş, hatta aradaki açı 60, 30, 45'miş. Kesinlikle ben bu sorularda zaten şeye karşıyım, sinüse karşıyım. Tabana ait yükseklik çiz, direkt olay bitsin kardeşim. Cevap Edremit oldu. Yukarıdaki verilere göre DAC alfa kaç derecedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Ne yapacağız? Hocam şu eşitleri kullanacağız. Verilen bilgileri hep kullanacağız. Kullanalım bakalım. Hocam bunlar birbirine eşitse burada kalan A ise burada kalan da A mıdır? Aynen öyle. Hocam alanlar eşit ve açılar da var burada. Açılar deyince böyle özel açı var ama yanında bir de alfa var. Zaten bizden alfa kaç derecedir diye soruluyor. Hani biraz sinüsü anımsattı. Sinüsten yapalım isterseniz. Yine birinci yol diyoruz. Birinci yol. Hocam şu üçgenin alanı ve şu üçgenin alanı verildiği için ve sinüs de aklımıza geldiği için ne diyeceğiz? A alanı eşittir. Şuraya bir y diyecek olursak 4 çarpı y çarpı sinüs 45 bölü 2 eşit değil midir? 4 çarpı y çarpı sinüs 45 bölü 2'ye eşittir. Aynı zamanda buradaki A da y çarpı 4 kök 2 çarpı y çarpı 4 kök 2 çarpı sinüs alfa bölü 2'ye eşittir. Y'ler nanay mı? Nanay. Bu kök bölü 2'ler nanay mı? Nanay. Burası sinüs 45 kök 2 bölü 2. O zaman 4 ile kök 2 bölü 2'yi çarparsak 4 kök 2 bölü 2'den 2 kök 2 yaptı. 4 kök 2 çarpı sinüs alfaya eşit oldu. Sinüs alfa buradan neye eşit oldu? 1 bölü 2'ye eşit oldu. O zaman alfamız kaç derecedir arkadaşlar? Sinüs 30'da 1 bölü 2 olacağı için açımız 30 derecedir. Peki hocam bunu nasıl yapacaksın peki? Yapalım arkadaşlar. Şimdi ikinci yol olarak da şunu seçiyorum. Alfaya ait büyük ihtimalle özel bir üçgen var değil mi? Ya böyle özel bir dik üçgen oluşturmam lazım daha doğrusu. Alfaya ait bir açı değeri bulmak istiyorsam. Hocam dik çizelim o zaman. Şuradan dik çizdiğinde, ama hocam dik çizdiğinde şu kenarı falan görüyor da bu kenar belli değil. O zaman zaten ben ne diyorum? Bir açı gördüğüm zaman mesela 30 derece iki ihtimaliniz var. Ya buradan dik çizersiniz ya buradan dik çizersiniz. O zaman burada da aynı mantığı kullanalım. Sen bu açıyı gördüysen ya buradan dik çizersin ya da bu köşeden dik çizersin. Bu köşeden çizilen dik sadece nereye düşmüş oluyor arkadaşlar? Dışarıya düşmüş oluyor. Hocam buradan çizdiğin yüksekliği. Buradaki 45'i gördüğün zaman da yine aynı şekilde, isterseniz bunları sileyim. Aynı şekilde 45'i kullanmak için de bir dik çizmek lazım. Hop şuradan dik çizdiğim zaman. Aa hocam her ikisi de aynı doğruya dik oldu. Şunlar paralel oldu ve şurada bir kelebek benzerliği çıktı. Kelebekteki oran kaça kaç? Hocam şunlar 1'e 1 ise 1'e 1. Buraya baktığımız zaman 45 45 90 üçgeni 4 ise o zaman burası ne olacaktır arkadaşlar? 4 bölü kök 2 yani 2 kök 2 olacaktır. Kelebekteki oran 1'e 1 olduğundan burası 2 kök 2 ise burası da 2 kök 2. Şimdi bakın arkadaşlar şuradaki dik üçgene. Hangi dik üçgene? Şuradaki dik üçgene bakın bakalım. 90'ın karşısı 4 kök 2 iken hangi açının karşısı 2 kök 2'dir? Tabii ki 30'un hocam dediğinizi duyar gibiyim. Yani cevap böylelikle 30 çıktı. Bu da ikinci yolu olsun arkadaşlar. Tamam. Olay bu. Yani verilen bilgiyi kullandığınız sürece her zaman sonuca ulaşırsınız. Ama bir yolla ama farklı yolla. Kurallar size özel durumlar doğurur. Kuralsız bir şekilde de mantığı kullanarak da verilen konunun mantığını kullanarak da sonuca da rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Evet, cevap Edremit oldu. Yukarıdaki verilenlere göre ADE üçgenin alanı nedir diye soruluyor. Öncelikle bir eşkenar üçgen verilmiş. Hocam AB, DBC, BDC bir eşkenar üçgen verilmiş. Bir kenar çift çizgiye hop çift çizgi çift çizgileri koyalım. Hocam eşkenarsa eşkenarın yapılamamasının en büyük sebebi açıların yazılmaması diye her zaman söylüyorum ve kenarların eşitliğinin gösterilmemesi. Burası 60 ise buraya 30 mu kaldı arkadaşlar? Tamam 90. Bak burada da bir ikizkenar var. Tepe açısı 30 derece ise 180'den 30 çıkart 2'ye böl. 75'e 75 yaptı burası. Şurada kaçı? Hocam burası 75 75 ise tamam çok güzel. Başka bir şey var mı diye bakıyoruz arkadaşlar. Aa bak şunu kullanmamışız. Dik ve iki eşit parçaya bölmüş. Arkadaşlar ikizkenar burası. İkizkenar dik üçgen. Burada kaçı 45 derece. Burada kaçı da 45 derece mi? Tamamı 75 olduğundan buraya 30 kaldı. 30 75 ise burası da 75 oldu. Yani 6 kök 2 ise burası da ne oldu arkadaşlar? İkizkenardan 6 kök 2 oldu. Birinci yol hiç şey yapmam aslında ama size gösteriyorum. Hocam 6 kök 2 6 kök 2 arada kaçı da belli. 6 kök 2 çarpı 6 kök 2 çarpı kosinüs alfa bölü 2 sinüs 30 bölü 2'den sonuca ulaşırsınız. Ya da buradan ne çıkıyor arkadaşlar? Bu 1 bölü 2 çıkıyor. 18 çıkıyor galiba. Cevabımız 18 çıktı arkadaşlar. İkinci yol dediğimiz nedir? Arkadaşım bu üçgenin alanı isteniyor. Özel bir açı da var. Tabii ki tabana ait yükseklikten çıkar. Hop tabana ait yüksekliği çizersen olay bitti. İstersen bu tabana ait yüksekliği çiz. 6 kök 2'ye ait yüksekliği çiz. Hiç fark etmez. 90'ın karşısı 6 kök 2 ise 30'un karşısı nedir? 3 kök 2'dir. O zaman ikinci yoldan ne yapıyor arkadaşlar? Tabanımız 6 kök 2 çarpı yüksekliğimiz. Şurası 3 kök 2 idi. 3 kök 2 bölü 2 eşit. Yine cevap ne çıktı arkadaşlar? 18 çıktı. Yani cevabımız Akçay oldu. Şekil 1'deki ABC üçgenin A köşesi DE boyunca katlanınca şekil 2'deki görüntü elde ediliyor. Arkadaşlar ben bunu böyle açsam, genelde katlamaları açıyoruz ama katlamayı açtığım zaman özel bir durum oluşmuyor. Üst üste binen kenarlar birbirine eşit, üst üste binen açılar birbirine eşit desek şuradaki yüksekliğin mantığını kullanamamış oluyorum. Demek ki ben bu soruyu açarak yapmayacağım. Ne yapacağız hocam? Verilen bilgileri şöyle bir kullanalım. HD uzunluğu 6 verilmiş. A üssü K uzunluğu 8 verilmiş. Sonra EL uzunluğunda 5 vermişler arkadaşlar bize.
Ne yapacağız burada? Hocam şu da dik, bu da dik. Burada bir paralellik çıktı mı? Çıktı. Yani şununla şu birbirine paralel. Hocam bu da aynı doğruya dik, bu da aynı doğruya dik. Burada da bir paralellik çıktı. Demek ki paralellikleri kullanacağım. Paralellikleri nasıl kullanacağım? Hocam 6 bölü 8 3 bölü 4'tür. Bak kelebek benzerliği çıktı burada. Kelebekteki oran 6 bölü 8 3 bölü 4. Yani burası 3K iken burası 4K. Hocam burada da bir kelebek var. Bakın 8 5 bölü 8. Hocam burası 5A iken burası nedir? 8A diyebiliriz. Sonra buradaki alanı da 118 olarak vermişler. E tamam, ne güzel işte. Versinler. Bizden ne isteniyor? Şuradaki alan isteniyor arkadaşlar. Şuradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Birinci yol. Bakın birinci yol. Bizden zaten ne isteniyor? A üssü F, G. Şuradaki A alanı isteniyor. Birinci yol şu şekilde yapabilirsiniz. Hocam hem şuradaki üçgende hem de büyük sarı üçgende ne var? Ortak olan açı neresi arkadaşlar? Şurası. E sen buraya bir alfa deyip hocam 4A çarpı pardon 4K çarpı 8A çarpı sinüs alfa bölü 2'nin A olduğunu biliyorsun. Aynı zamanda A artı 18'in de ne olduğunu biliyorsun. Hocam şurası 13, burası da 7. 7K çarpı 7K çarpı şöyle yazayım isterseniz. 7K çarpı 13A çarpı sinüs alfa bölü 2 de kaç arkadaşlar? A 18, 118 artı A olduğunu biliyorsun. Gel burada yerine yaz. İşte burada isterseniz şey yapın. KA sinüs alfa çarpımı yerine burada KA sinüs alfa çarpı yerine düzenle şu denklemi. İkiler sadeleşsin. 16. 16A yaz burada. Ondan sonra işlem yap. İşlem işlem işlemle cevaba ulaş. İstersen direkt taraf tarafa oranla. Direkt taraf tarafa oranlamak burada daha mantıklı. Taraf tarafa oranladığın zaman ne geliyor arkadaşlar? KA sinüs alfa bölü 2'ler gidiyor. 32 bölü 7 çarpı 13 A bölü 118 artı A'dan işlem işlem işlemle sonuca ulaşırsınız arkadaşlar. Bu birinci yol olsun. Peki ikinci yol ne hocam? Burada ne yapacaksınız? Ya hocam burada oranlamalar var. Oranlamalar varsa alan dağıtımı yapmayacak mıyız arkadaşlar? Evet. Tabanlarla doğru orantılı olacak şekilde alan dağıtımı yapacağız. Haydi bir yerden başlayalım. Nereden başlayalım? Mesela 5A ve 8A'dan başlayalım. 8A'daki alan 8S ise, bakın 8S ise hocam 8A'daki 8S ise 5A'daki hop tepe noktası burasına göre dağıtıyorum değil mi? Bak 8A'dakinin tepe noktası burası, 5A'dakinin de tepe noktası burası. Ona göre dağıttığım zaman 5A'daki alanda ne olacak? 5S olacak. Ama şöyle baktığım zaman sonra 4'ün katını 3'ün katına dağıtacağım. 4'teki alan kaç A yaptı? Kaç S yaptı? 13S yaptı. Keşke 4'ün katı olsaydı değil mi? Bunu daha öncelerinde konu anlatımında da anlattım zaten ben. O zaman başlarken burası neydi arkadaşlar? 8'e 5 ya. Bir de 4'ün katıyla çarpılmışı. Yani 8'deki alan 8 diyeceğine bir de 4 ile çarp. Çünkü 4'ün katını 3'ün katına dağıtacağız ya, o yüzden. 8'deki 4 ile çarptığın zaman 32S şurası.
Hocam 5'teki de 5S'te bir de 4 ile çarp. 20S oldu arkadaşlar burası. Tamam, burası da 20S oldu. Çok güzel oldu. Şöyle düzgün yazım okusun. Şimdi 4'teki alandan 3'teki alana. 4'teki alan tepe noktası şuraya bakacaksınız. 4'teki alan kaç S arkadaşlar? 52S. 4'ün kaç katı? 12 katı. 4'ün kaç katı arkadaşlar? 52. 52 4'e bölsek 13 katı yapıyor. 3K'da kalan da 39S yapmaz mı arkadaşlar? Evet. Bakın tekrarlıyorum. 4'teki alan 52S. O zaman 4K'da kalan 52S olduğuna göre K'da kalan 13S'tir. 3K'da kalan da 39S yapar. Bak 39 ve 20S toplamı 59S yaptı. Bu da ikinci yol. 59S eşittir 118S. S'i sen buradan 2 bulursun. S2 ise de senden şuradaki alan isteniyor. Yani 32S isteniyor. 32S de neye eşittir? 32 çarpı 2'den 64'e eşittir. Bakın sanki daha kolay bir şekilde çıktı arkadaşlar. Yani oranlama gördüğünüz zaman da bu şekilde alan dağıtımı da yapabilirsiniz. Evet, cevabımız böylelikle Balıkesir oldu. Ali Bey uzunluğu K iken BD uzunluğu 2K verilmiş arkadaşlar. Yani şurası K, burası da 2K verilmiş. BCD üçgenin alanı nedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Yapacağımız hamle belli arkadaşlar. Ne yapacağız? Hocam şu üçgenin alanı isteniyor. Şuraya bir alfa dersem üçgenin alanı belli. 6 çarpı 2K çarpı sinüs alfa bölü 2 eşit. Hocam alfa 90 ise buraya beta diyecek olursam beta 90 ise burası da alfadır. Ve buradan sinüs alfayı ne bulduk arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs. 6 bölü K yazarsak olay bitti. Şu ikiler de sadeleşsin. 6 çarpı K çarpı sinüs alfa. Sinüs alfa da 6 bölü K olduğundan K'lar da nanay oldu. Cevap ne çıktı? 36 çıktı. Evet. Ama biraz ezbereymiş gibi oluyor aslında arkadaşlar. Burada ne yapacağız hocam? Ya burada yapacağımız iş belli aslında. Hocam 90 derecede var. Tabana ait yükseklik çizeceğiz. Hocam ne yapalım? Ya 2K tabanı. Bak hangi taban var burada? 6 tabanı var. O zaman 6 tabanına ait yükseklik çizeceksin. 6 tabanına ait yükseklik şu. Hocam sanki burası geniş açı, dışarı düşer. Hiç fark etmez. İstediği yere düşsün. Sonuçta alan yine aynı alan. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2 oranı verecektir bize. Hocam burada alfa betalara daldık mesela. Alfa beta alfa. Alfa 90 ise burası da beta yaptı mı? Yaptı. Aa hocam bu üçgenle bu üçgen ne oldu? Benzer. 90'ın karşısı K iken 90'ın karşısı 2K oldu. Demek ki 1'e 2 oran var. Alfanın karşısı 6 ise alfanın karşısı 1'e 2 orandan dolayı kaç yapar? 12 yapar. İkinci yolda o zaman ne oldu? Tabanımız 6 iken tabana ait yükseklik 12 oldu. 6 çarpı 12 bölü 2 de bize sonuca ulaştırır arkadaşlar. Yani cevap böylelikle 36 yaptı. Cevap Edremit oldu sevgili gençler.